İyi haber. 20 bin öğretmen atamasında takvim belli oldu. Sözleşmeli öğretmen atama duyurusu yayımlandı. Yaklaşık 20 bin öğretmen ataması için başvurular 15-26 Mart tarihleri arasında alınacak. Sözlü sınavlarsa 17 Mayıs 6 Haziran arasında yapılacak. İnsansız hava araçları konusunda dünyada önemli bir yere sahip olan Türkiye, ürün çeşitliliğini artırıyor. Son olarak Türkiye'nin ilk milli kargo insansız hava aracı Albatros, tüm testleri başarıyla tamamlayarak göreve hazırım mesajı verdi. Kontrollü normalleşme ile turizmde hafta sonu rezervasyonları başladı. Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Yönetim Kurulu üyesi Tolga Gencer, bu süreçte özellikle iç pazarda ciddi bir hareketlilik beklediklerini ifade etti. Hafta sonu turlarımıza talepler geliyor. Şu anda ağırlıklı olarak kültür turlarına talep geliyor dedi. Bu yıl yaz tatili yapan Almanlar yine tercihlerini Türkiye'den yana kullanıyor. Alman Seyahat Acenteleri Birliği'nin bültenine göre en çok rezervasyon alan destinasyonda Antalya birinci sırada. Ülkeler bazındaysa Türkiye ikinci sırada yer aldı. Çanakkale açıklarında 69 sığınmacı kurtarıldı. Yunan sahil güvenlik unsurlarınca Türk karasularına bırakıldığı öğrenilen iki lastik bot içindeki 69 sığınmacı kurtarılarak kıyıya çıkarıldı. Sığınmacılar işlemlerinin ardından Ayvacık Yabancıları Geri Gönderme Merkezi'ne teslim edildi. Teknofest gençleri biyoteknoloji ve inovasyonla buluşturuyor. Türkiye tarihinin en büyük ödüllü teknoloji yarışmalarını gerçekleştiren Teknofest'te Biyoteknoloji İnovasyon Yarışması'nda gençleri büyük ödüller de bekliyor. Yarışma için başvurular 15 Mart 2021'de sona erecek. Yangında küçük başları telef olan besicilere destek. Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde ağılda çıkan yangında 120 küçükbaş hayvanı telef olan Rıdvan Albayrak ve Hüseyin Sevilen'e Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından bazı gebe 110 küçükbaş hayvan verildi.